Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle çocukların bilişsel gelişimini destekleyici güzel bir eşleştirme oyunu oynayacağız. Evimizde bulunan malzemeleri kullanarak oynayabileceğimiz bir oyun. Çocukların da çok hoşuna gidecek, dikkatini geliştirecek bir oyun. Bunun için gerekli malzemeleri sayalım. Öncelikle bir borcama ihtiyacımız var. Evimizde hangisi varsa yuvarlak da olur, dikdörtgen de olur. Bu şekilde cam bir kaba ihtiyacımız var. Birkaç tane A4 kağıdımız, tahta kalemi, onun dışında sulu boya ya da renklendirici akrilik boya da olabilir. Suyu renklendirmek için kullanacağız. Şöyle bir kavanoz kadar suyumuz, su bardağımız, bu şekilde cam olmalı, tabanı şeffaf olmalı. Bu malzemelerle çok güzel bir oyun hazırlayacağız. Evet, şimdi oyunumuzu hazırlamak için öncelikle bir A4 kağıdına sayılar olabilir, şekiller olabilir, değişik işaretler olabilir. Onları çizeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi kağıda şu şekilde sayılar, şekiller, değişik işaretlerimizi çizdik. Tabii çocuğunuzun yaş grubuna göre bu şekilleri ya da sayıları içeriğini belirleyebilirsiniz, sadeleştirebilirsiniz, karmaşıklaştırabilirsiniz. Şimdi çocuğun bulduğu sayıları ya da şekilleri kontrol edebilmesi için bir tane daha kontrol çizelgesi hazırlayacağız. Yine bunun için bir A4 kağıdımızı kullanacağız. Bunun yarısını kullanmamız yeterli. Evet, şimdi bu kağıda da büyük A4 kağıdımıza yazdığımız şekillerin aynısını yazacağız ki çocuğumuz bulduğu zaman üzerine çarpı koyup işaretleyebilsin. Hangisini bulduysa onu oradan işaretlesin.
Evet. Bu kağıdımızda şu şekilde kontrol çizelgemizi oluşturduk. Evet. Kağıtlarımızı oluşturduk. Şimdi sırada borcamımızı renkli suyla doldurmaya geldi. Öncelikle şu sayı ve şekilleri yazdığım kağıdımı borcamın altına koyuyorum. Evet, şimdi renkli suyumuzu hazırlayacağız. Bu suyumun içine sulu boyadan ben mesela yeşil rengi seçeceğim. Şöyle fırçamı ıslıyorum. Yeşil rengi bulayarak suyumu renklendiriyorum. Bunun için tabii ki rengin koyu olması lazım. Sayıların ya da çizdiklerimizin görünmemesi için. Şu şekilde bol bol biraz siyah da kullanabiliriz. Rengi koyu olması için. Şu şekilde bol bol boyayla suyumuzu renklendiriyoruz. Evet, renkli suyumuzu bu şekilde hazırladık. Biraz siyah da kullanarak renginin koyu olmasını sağladım. Şimdi borcamızın içine bunu boşaltıyoruz. Evet, şekillerimiz kayboldu. Şimdi oyunumuzu hazırladık. Oynaması için de arkadaşım Ayşe'yi buraya çağırdım. Evet, şimdi bardağımızı veriyorum Ayşe'ye ve buradaki şekilleri, gizlenen şekilleri bulmasını istiyorum.
Evet, ben konuk oyuncu olarak gizlenen şekilleri bulacağım. Tabii sizler evde çocuklarınızla yaparsanız daha eğlenceli olur. 6'yı buldum. Şimdi 6'yı işaretliyorum bulduğum için. Gezdirelim bakalım. 4'ü buldum, işaretliyorum. 8'i işaretliyorum. Çocuklar çok eğleniyor bulurken. Keyiflerine gidiyor. 2'yi buldum. Çocuklarınızın yaş gruplarına göre üçgeni buldum. Çocuklarınızın yaş gruplarına göre bu şekilleri zorlaştırabilir, basitleştirebilirsiniz. 1'i buldum. Artı işaretini buldum. 5'i buldum. 7'yi buldum. Dikdörtgeni buldum. Yıldız karem, çarpı ve eşittir kaldı. Çarpıyı buldum. 3 buldum. 3 de kalmış. Eşittir'i buldum. Kareyi buldum. Şimdi yıldızı bulmam gerekiyor.
Evet, yıldızı da buldum. Son şeklimi de buldum.